<laughs> Yine Aynen, bayağı biraz küçük kaldık ama olsun.
Küçük kaldık değil mi?
Kız Kulesi'ndeyiz. Hava o kadar güzel ki Kız Kulesi'ne doğru gidelim dedik. Şimdi Kız Kulesi'ne gidiyoruz. Ama güneşten ben gözlerimi açamıyorum. Biraz da kalabalık burası. Bizim gittiğimiz yer hep kalabalık. Arkadaşlar şimdi Harem İskelesi'nin oradaki kalkış yerine geldik. Burada devletin hem de özel olarak iki tane iskele var. Özel olan şu ileride bir yerde. Şöyle yakın göstermeye çalışacağım bir saniye. Şöyle özel olan ileride bir yerde. Bu da devletin kendi iskelesi işte. Buradan Kız Kulesi'ne gitmek için yapmanız gereken tabii ki müze kartın olması gerekiyor. Bir de 75 TL'lik bileti aldıktan sonra gelip buradan kalkacak. Biz şu an saatini bekliyoruz daha doğrusu. Şu güzelliğe bakar mısın ya? İskele çok güzel. Bu iskelenin. Burayı yeni yaptılar bu arada. Şu taraf Kadıköy. Zaten karşısı Sarayburnu tarafı. Kız Kulesi de şu tarafta. Çoğu kişi şeyi bilmiyor. Kız Kulesi'nde işte giriliyor mu, nasıl gidiliyor bunları bilmiyor aslında. Yani dün Kız Kulesi'nin karşısından izliyorduk. Ya birisi geldi dedi ki ya buraya girilmiyor falan dedi. Yani muhabbet arasında. Aslında giriliyor. Restore edildi. Ya bayağı da güzel restore edildi. Ben içini daha önce görmedim ama dışarıdan çok güzel görünüyor. O yüzden nasıl olduğunu da birazdan göreceğiz. İçeriği bayağı merak ediyorum. Yani en çok merak ettiğim yerlerden birisi zaten buranın içi. Müze kartı zaten burada bir sürü müze olduğu için yani müze kartla girilecek bir sürü yer var. Bir sürü mekan var. Yani görülmesi gereken bir sürü yer var. O yüzden müze kart şart yani. İstanbul'daysan şart. Görüp gezebilmen için. Buranın paralı olmasının sebebi büyük ihtimalle şey, işte tekneyle gittiğin içindir. Yani tekne sonuçta mazot yakıyor yani artık benzin, mazot ne yakıyorsa hani onunla gittiği için. Yoksa Galata'ya girdiğin zaman para ödemene gerek yok. Orada müze kartını gösterip geçebiliyorsun. Ama yabancılar için tabii işler değişiyor. İşte Kız Kulesi.
İçeriye geçebilir miyiz? Geri dönüş saatimiz 3.45. İçeriye geçelim.
Ha, video çekiyordum ama.
Tamam, burası
Tamam, yani bir şey yapmıyoruz, görüyorsun. Biz sadece video çekiyoruz.
Avlu için.
Yani ben de yüksekten düşüyorum bir yandan.
Dışarıdan uzaktan çekebilmek için oraya geçiyorum. Yoksa denize girecek halim yok.
Burada böyle bir kafe var işte. Fiyatları nasıl diye bakalım. Kruvasan 100. Peynirli poğaçalar 40 lira. Şu küçük olanlar börek tas 45 lira. Makaron var burada 40 lira. Profiterol var. O da 230. Salep var burada da. 95 liraya salep var. Sıcak çikolata 95 lira. Bence güzel. Çok da pahalı değil. Abi o zaman bir salep yapar mısın bana? Salep.
Bir tane.
Aynen. Biz de bir tane salep içelim buradan. Teşekkürler. Salebin tadı da güzelmiş. Evet, ben çok beğendim. Tam istediğim kıvamda. Burası avlusu. Giriş. Burada. Okçular sipere. <laughs> Şaka şaka.
Bence çok iyi ya. Şuradan çok rahat dışarıyı görebilirsin. Zaten şu taraf köprünün olduğu taraf. Şuradan şeyi görünüyor. Buradan geçebiliyorsun galiba. Geçsek mi? Aynen. Şuradan geçelim. Çaktırmadan. Ay. Ay. Zor geçtim. Sırf video çekeceğim diye. Baksanıza. Hemen dışarı çıktım. Girebilirsin. <laughs> Yani. Ben çok beğendim. Burası çok iyi bir yer. Konum olarak da çok güzel. Şimdi içeri tekrar gireceğiz ve oradan yukarı çıkacağız. Kuleden bakacağız. Battal Gazi diye birisi gelmiş. Burada işte burayı Üsküdar'ı alamamışlar herhalde. Ama burada kalmış burada çünkü birisine aşık olmuş bir kıza. Sonra tabii kızın babası razı gelmiyormuş. Müslüman diye herhalde. Ondan sonra kızı şeye kapatıyorlar diye. Ya hikaye tabii böyle anlatılıyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Kızı buraya kapatıyorlarmış. Battal Gazi de gelmiş burada. Akşam vakti herhalde büyük ihtimalle karanlıkta gelmiş. Büyük ihtimalle şu deliklerden geçmiştir. Başka ihtimal yok bak. Görüyor musun? Böyle delikli bırakırsan buraları tabii girer. Kızı kaçırır. Geliyor kızı kaçırıyor. Hazine mazine ne varsa onları da alıyormuş. Ondan sonra kızı götürüyormuş. Hikaye böyle. Abi nereye kadar saklayacaksın? Boş ver. Ver kızı gitsin. Salep de çok güzel ha. Mis. Ha, buraya iki tane okçu koyacaktın, tamam mı? Sabaha kadar gelsinler. Geleni vurur, gideni vurur. Şöyle yukarı. Birazdan bu yukarı çıkacağız. Bakalım nasıl bir yer. Şuradan içeri giriliyor. Buradan gireceğiz. Boğaz Köprüsü'nün olduğu taraf.
Buradan yukarı doğru çıkalım.
Belki.
Çok güzel restore etmişler. Ben çok beğendim. Bizim mutfak kadar aşağıda bir alan var. Yukarı doğru bakalım. Bayağı yürüdük ya. Çatı kısmına geldik. Bakar mısın? Ahşaptan yapmışlar. Direkt güneşe doğru vermeyeyim. Şöyle. Çıktığımız gibi zaten şeyi görüyoruz. Boğaz Köprüsü'nü görüyoruz. Şu karşısı Üsküdar sahili, Salacak. Şu taraf Kadıköy. Şöyle. Bayağı güzel bir yer aslında. Ben çok beğendim. Gel biz de çekelim. <laughs> Biz de kendimizi çekelim biraz. Kız Kulesi'ne karşı.
Manzaram.
Aynen manzaramız.
Manzaram sensin tabii ki.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Muhteşem.
Biz biraz burada resim çekilelim. Yani kendi resmimizi de çekeriz. Bebek böyle gelsene. Boğaza karşı. Ben burayı çok beğendim ya gerçekten. <laughs> Yine kendi...
Küçük kaldık değil mi?
Aynen bayağı biraz küçük kaldık ama olsun. Kız Kulesi'ndeyiz. Yarım saatimiz var, o yüzden bir tur atalım şuraya. Normalde daha uzun sürüyordu. Niye bu kadar kısa sürdü anlamadım. Her zamanki hilemizi yapalım. Bunu Galata'da da yapmıştık. Burada da yapacağız. Kamerayı önce buraya dayıyorsun. Karşıdan Galata görünüyor. Galata'yı görmek için buraya böyle bir teleskop koymuşlar. Her yer görünüyor buradan ya. O kadar güzel bir konum ki. Galata'yı sanki yanımdaymış gibi görüyorum. Boğaz Köprüsü yanımdaymış gibi görüyorum. Tekrar içeriz. Eda sen hiç memnun değilsin galiba buradan.
Ben burayı fazla sevmedim.
Bence burası çok güzel.
Galata daha güzeldi.
Yok ya, burası Galata'ya bin basar. Gidelim.
Heh. Sana göre, bana göre.
Sana. Her köşesinde böyle tarih ya. Her köşesinde bir yeri görüyorsun. Şöyle. Bir tane koltuk koyabilirsin. Şu açıdan da çekelim. Tamam. Bence çok güzel restore etmişler. Kesinlikle. Aşağı indi ya herkes. Bizimle gelen beraber herkes aşağı indi. Buradan okçular burada takılıyormuş. Vallahi takılıyorlarmış bak. Abi bak şuraya bak. Baksana abi şunun güzelliğine bak ya. Gerçekten çok iyi ya.
Ben çok beğendim. Hep merak ediyordum burayı. İyi ki geldik yani. Şöyle. Buradan Ayasofya görünüyor. Karşısı Ayasofya zaten. Şu taraf Sarayburnu. Galata. Bir de şöyle görelim. Üf. Ne güzellik. Abi buraya hayran kaldım ya. Gerçekten. Kız Kulesi deyip geçmeyeceksin ya. Şu ana kadar gezdiğim en iyi yerlerden birisi burası. O kadar yer gezdim. Bu kadar etkilenmedim yani. Tekne birazdan kalkıyor, o yüzden biz de son çekimimizi yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
1, 2, 3.
3. Çok yüksek değil mi?
Evet. Sinan oha. Sinan bu ışıklar çok hoşuma gitti.
Evet. Akşamları işte bu renk veriyorlar ya.
Evet.
Acaba buradan mı veriyorlar? Ha yok, şuradan veriyorlar.
Akşam değil.
Akşamları bak böyle renk verdikleri yerler bunlar herhalde.
Muhtemelen. Çok güzel aslında öyle oturma yerleri gibi bir şey yapmışlar. Gel bak.
Gel gel. Akşamları burada kim kalıyor acaba ya?
Bilmem. İlla biri kalıyordur.
Hayatını yaşıyor adamı.